Ben Özgecan Aslan. 19 yaşında psikoloji bölümü öğrencisiydim. Bindiğim otobüsün şoförü tarafından önce cinsel istismara uğradım. Daha sonra da yakılarak cin deresine atıldım.
Ben Emine Bulut. 4 yıl önce boşandığım Fedai Baran ile buluştuğum bir kafede aramızda geçen sözlü tartışma nedeniyle boğazımdan kesilerek öldürüldüm. 9 yaşındaki kızımın "Anne lütfen ölme, benim ise ölmek istemiyorum" feryatlarımın arasında can verdim. Ben ölmedim, öldürüldüm.
Ben Şehit Şenay Aybüke Yalçın, 22 yaşındayım. 8 ay önce Batman'a atamam yapıldı. Gitme dediler. Ben gitmezsem kim gidecek dedim. Öğretmen oldum ben diye duyurdum sevincimi. Teröristlerce rehin alındık. Herkesi sakinleştirmeye çalışırken şehit edildim.
Ben Sabiha Gökçen, 1913 Bursa doğumluyum. Türk Hava Kurumu'nun Türk Kuşu Sivil Okulu'na girdim ve daha sonra Kırım Rusya'da eğitimimi tamamladım.
Ben Tomris Hatun, Saka Kraliçesiyim. Dünyanın ilk ve Türk kadın hükümdarıyım. Ordumun çoğunluğu kadından oluşuyordu. Pers İmparatoru Kiros ile savaştım ve kazandım. Dünyaya kadının gücünü gösterdim.
Ben Üsteğmen Fatma Seher Erden. Savaşta eşimle cepheden cepheye koşan Fatma Seher Erden. Savaşa girmek için Mustafa Kemal'den izin alan Fatma Seher. Büyük taarruzda esir düşen Fatma. Ben Kara Fatma. Savaşın hem askeri, hem hemşiresi, hem de aşçısı olan Kara Fatma.
5 Aralık Dünya Kadın Hakları Günü. 5 Aralık 1934 tarihinde Türkiye'de yapılan anayasa değişikliğiyle kadına tanınan seçme ve seçilme hakkı bugünün Dünya Kadın Hakları Günü olarak kutlanmasıyla neticelendirilmiştir. Hak, hürriyetin somutlaştırılmış halidir ve haklar kişilere kanunlar tarafından verilir. Yani kadın erkek fark etmeksizin kanun tarafında herkes birbiriyle eşittir. Kimse kimseden üstün değildir. İnsan haklarında ırk, dil, din ve çağımızın en büyük sorunlarından biri olan cinsiyet ayrımına yer yoktur. Tarihten bugüne kadar baktığımızda görüyoruz ki ülkenin gelişiminde kadının birçok önemi vardır. Yani kadına ne kadar çok önem verilirse geleceğimiz de o kadar parlak olacaktır. Çünkü sizin geleceğiniz, bizim geleceğimiz, hepimizin geleceğidir. Cehaletin en büyük düşmanı kadındır. Çünkü kadın öğrenirse çocuklarına da öğretir. Ben bir kadınım. Beni başın üstünde taşıyıp yüceltmeni istemiyorum. Beni sadece ayaklarının altına almaya çalışma. Çünkü sen neysen ben oyum.
Sen neysen ben oyum.
Antakya Ülkü Ocakları Asena Birimi olarak 5 Aralık Dünya Kadın Hakları Günü'nün 85. yıl dönümünü kutlarız.
Türk tarihinin ilk yazılı kaynaklarında da, sosyal hayatta da ve o dönemki yaşantıda, devlet yönetiminde de kadın her zaman için Türk'ün başının tacıydı.
Türk kültürünün her aşamasında tarih boyunca bu durum böyle devam etmiştir. İslam hukuku da bizlere kadını baş tacı etmemizi emretmiş ve İslam'la şereflenen Türk milleti kadını her zaman hak ettiği konuma getirmiştir. Ancak ne yazık ki günümüzde kadını değersizleştiren türlü vakaların, türlü hareketlerin, fikirlerin de bizler karşısındayız. Ve bizler Antakya Ülkü Ocakları olarak diyoruz ki kadın annedir, kadın kardeştir, kadın devlettir, kadın vatandır.